Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi üç Cumartesi gününün hafta sonunun ilk günün güncel hava durumu bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durum videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı siz değerli izleyicilerimizle birlikte gerçekleştirelim. Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Marmara bölgemiz bir ilimiz sağanak yağışı, diğer illerimiz parçalı bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi altı derece. Ege bölgemiz tamamıyla gök gürültülü sağanak yağışı. Ege bölgemizin en yüksek sıcaklığı otuz bir derece. Akdeniz bölgemizde Isparta, Burdur ve Antalya hafif sağanak yağışı, diğer illerimiz parçalı bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı baktığımızda otuz dört dereceye kadar çıkmakta. Ee, İç Anadolu bölgemiz yer yer parçalı bulutlu, yer yerde güneşli. Yani, e, İç Anadolu'da ama çoğunlukla havanın yağmurlu olduğunu görüyoruz. Yer yer gök gürültülü, yer yerde hafif şeklinde. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı İç Anadolu'da yirmi dokuz derece. Karadeniz bölgemizin iç kesiminde daha çok yağışlı. Sahil şeridi ve sahil şeridine yakın illerimiz parçalı bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı baktığımızda yirmi dokuz dereceye kadar çıkıyor. Doğu Anadolu bölgemizde Erzurum, Kars ve Ardahan çevresinin hafif yağmurlu. Diğer illerimizin parçalı bulutlu olduğunu görüyoruz. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi yedi derece. E, Güneydoğu Anadolu bölgemiz ise tamamıyla parçalı bulutlu ve herhangi bir ihtimal yok. Güneydoğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı otuz dört derece. E, ekranda görebiliyorsunuz ülkemizin büyük çoğunluğu aslında parçalı bulutlu. Haziran ayının gelmesiyle birlikte sıcaklıkların daha da yükselmesi bekleniyor. Bu videomuzda yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi üç Cumartesi gününün güncel hava durumu bilgisine beraber bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.